Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte bayrama özel bir böyle survivol videosu çekeyim dedim. O zaman videomuza geçelim. Zaten videodayız gördüğünüz gibi. Burada tavuklarımız. Ben şöyle sesini bir kısayım. Çok fazla ses yapıyorlar çünkü. Şöyle elliye getireyim. Tamam diyelim. Yani burada tarlamız falan filan. Burada ağaçlarımız, şeker kamışlarımız. Biz bir yatalım arkadaşlar. Hepinizin bayramı mübarek olsun bu arada. Bayram özel bir video bu. Yani ben survivol videosu çekecektim, hatta şeye başlayacaktım. Seriye başlayacaktım. Survivol serisine. Ama başlayamadım. Neden başlayamadım? Çünkü şunları da kıralım. Ya tam çektiğim çekti. Aslında çektim ben videosunu. Ama vardı zombi var yakında. O her zaman vardı. Nerede o? Anam bu ne dedim, korktum bir an. Yavaş yavaş geliyor yanıma dedim. Koyulmuş Allah'ım yarabbim. Bu arada bu ikisini dışarıda gezinenleri çiftliğe sokamadım. Neden sokamadım? Çünkü ya gelmiyorlar. Şey tutuyorum ne yanına da. Ee, işte buğdayı tutuyorum, gelmiyorlar. Girmiyorlar. Ben de onları dışarıda bıraktım. Ne yaparlarsa yapsınlar. Ee, şimdi ben orayı tahtayla kapatacaktım. O yüzden öyle şey yaptım. Şimdi işlerimizi halledelim. Altını falan filan. Burayı da havuz yaptım bu arada. Dün bu videoyu çekemedim dün. İşte malum. Çekemedim yani. Bu zombi nerede vardı? Bunun yanması gerekmiyor mu? Yapıyor. Bilmiyorum. Her neyse. Arkadaşlar dün de bu arada abimlere gittim.
Hem onların bayramlarını falan kutladım. Kaç şuradan bir koyun da işimi yapayım ben. İşim var benim, gel bakayım. Oyun oynayamam seninle. Ya da burada bir yerde maden mi var? Ha, dün demişken te abimlere gitti. Bilgisayarı da aldım oraya. Zombi nerede? Gelsin de keseyim şunu. Orada koyun mu var? Ne o? Şurada. Şurada değil, şurada. Orada zombi beni hiç korkutmuyorsun şu an, biliyor musun? Ne bakıyorsun? Sen mi zombisin? Saf girmiş öyle çıkamıyor ya. Orada demir set olduk. Şöyle göstereyim. Herkese merhaba arkadaşlar. Demir set olduk arkadaşlar. Şöyle hemen. Ay. Burada zombi bu taraf, sağ tarafta yok yani. Çiftliğin olduğu tarafta yok. Havuzun olduğu tarafta var. Ama beni hiç korkutmuyor. Ben tek başıma arkadaşlar mağara yani şey yapamıyorum. Nedir onun adı? Maden yapamıyorum. Ne bileyim, korkuyorum. Hani yaratıklar falan çiçek diye. Böyle yapıyor. Nerede bu zombi? Bunu şey olması gerekmiyor mu? Yanması gerekmiyor mu? Şeyde mi durmuyor bu? Nedir onun adı? Arkadaşlar yani bu böyle bir daha survival videosu gelebilir mi bilmiyorum ama seri olarak gelmez. Bu bayrama özel bir şey. Kurban Bayramı'na özel bir şey. Siz bunu ne zaman izliyorsunuzdur? Yani bu akşam izleyebilirsiniz. iki bin yirmi Kurban iki bin yirmi bir Kurban Bayramı şeyinden sonra yani nedir onun adı? iki bin yirmi Kurban Bayramı'nın ikinci günü akşamı, ikinci günü sabahı çekiyorum ben bunu. Hemen şöyle.
Yani çık karşıma da zombi gel. Birlikte kapışalım yani. Ha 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 ye yapıyorsun öyle. Bu arada havuzumuz güzel oldu. Mükemmel oldu. Mük. Şimdi tavuklarımız çok fazla var. Bunları salsam toplayamam. Şuraya salayım, bir şeyler yapsınlar gerçek. Ya gerçek hayatta gibi bir şey yapsınlar diyorum. Ama ama bilmiyorum yani. Her şeyimiz demirden oldu bu arada arkadaşlar. Yani ne yapacaktım ben? Ama demirimizi harcamıyoruz. Kovamız var. Demirlerimiz de nerede diye soracaksanız demirlerimiz burada. Kömürlerimizi görüyorsunuz. Taşlarımız da burada. İşte burada maden eşyalarımızı koyduk. Şimdi biz ne yapacaktık? Kürek yapacaktık. Dün iki kere kürek yaptım beş dakika içinde. Dün de aynı işi yaptım. Şey, balta da yapalım biz. Dün de aynı işi yaptım. Yani o şeyi yaptım. Şöyle yapalım da. Şunu da şöyle yapalım. Şöyle şöyle yapalım. Gidelim şu tavukların yumurtalarını alalım. Bu arada bunlar da çıkmaya çalışıyor. Orada görüyorsunuz bayağı yumurta yapıyorlar. Gene yaptılar. on iki tane yumurta oldu. Çık oradan be. Ne bakıyorsun? Bir tanecik bile çıkmadı ya. Yazık yazık. Sen nereye geldin? Abi sen nereye gidiyorsun? Ne? İçeri. Durduğun yerde dursana. Dur. Dur bir. Sokacağım ben seni içeri. Kapıyı açarsam hepsi girecek. <coughs> Pardon. Ne yapalım, seni öldüreceğiz artık. Ne çık çıkın dışarı. Biraz biraz alsınlar bari. Yani üzgünüm yani. <coughs> Gene çok pardon arkadaşlar. Orada tarlamız olmuş. Olmuşları toplayalım şöyle. Bayağı bir şey çıkar bu arada, biliyor musunuz? <coughs> Aa. Olmamışı mı topladık yoksa dedim bir an.
Şu yerdekileri de alalım. Şöyle. Ekelim şuralara da. on altı tane. Uf, burada da var bayağı. Bayağı. Şimdi şunlardan öyle bir ekmek olur ki, öyle bir şey olur ki. Şöyle komple olmuş. Of, of. Böyle bir şeymiş. otuz iki tane mi? Çok fazla oldu. Yani hepsini toplayayım da. Ekelim yani. Sesim değişti bu arada, biliyor musunuz? Yağmur başladı sandım. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bakın sesim değişti sanki. Şu zombinin şeyi gelmedi. Az çıkmış bu arada. Zombiler daha fazla olmadan ben şurada bir uyuyayım. on bir dakika olmuş. Ben birazdan da kaydı durdururuz büyük ihtimal. Şu ekmek yaparız falan filan. Hepsinden ekmek yapmam tabii ki de. Ben de kolumu kaşımaya çalışıyorum. O yüzden ay, ay. Saat şu anda dokuz buçuğa geliyor arkadaşlar. Sabah dokuz buçuğa geliyor. Şöyle inelim. Ne yapıyorsun? Koyun. Az önce gerçekten şey sandım hani orada tahtaları döşerken havuza gerçekten zombi sandım ya, ama yavaş yavaş geliyor böyle, dedim o ne acaba? Dedim o ne acaba? O ne acaba? Hadi iki tane çıksın abi. Hop. Ha geldi. Ama çapamız yok. Oraya atlamayacaktım benim. Yavaş yavaş da yaprak veriyor.
Şöyle kiyime. Ne oldu oradan? Neden aldım onu? Yer yok. Yer yok. Tohumlar var mı burada? Şimdi şunları al. Şunları o elli altı tane ne? elli altı tane ne? Of of. Bana bu kadar yeter mi acaba? Hadi bakalım. Of, sekiz tane yeter de artar bile yani. Şimdi şey yapmayalım. Yeter artar yani. Bak zombi neredeyse bu tarafta bir yerde. Şurada bir yerde. Yakınlaştıramıyorum da. Az önce orada creeper vardı. Az önce dediğim dün vardı. Yanına gittim yani, yanıma gelip patlarsa çok büyük hayal kırıklığına uğratacaktı beni. O yüzden gittim orada patlattım vallahi. Olduğu yerde patlattım yani. Bu arada hapşurduktan sonra sesim değişti. Ama bu ağaç yani çok zor kesilir ya. Şunları bir dönüştüreyim. Şu ağacı da kırayım, videoyu bitireceğim zaten. Zaten bu bir seri olmadığı için. Aha, bu ağaç nereye kadar gidiyor böyle? Dur bakayım ne kadar uzamış. Merak ettim. Oh oh, maşallah maşallah. Görüyorsunuz tarlamız küçücük kaldı. Aslında burası bu kadar dar olacağına. Ben şurayı şöyle genişlettiysem ya. Genişlettiysem ya. Gerçekten ben neden öyle yapmadım? Ay ay kafam. Yaparız şimdi. Onu da yaparız. Sonra videoyu kapatırız. Sonra başka bir iş gelir. Onu da yaparız. Videoyu kapatırız derim. Sonra yine başka bir iş gelir. Onu da yaparız. Videoyu kapatırız derim. Başka da bir iş gelmesin artık. Yapamam. Oho, bu ağaç ne böyle ya? Şunları da kapatayım da.
Arkadaşlar tavuktan yani bu tavukları ben çiftleş bu tavuk iki taneydi tavuklar, tamam mı? İki taneydi. Ben bu tavukları çiftleştirdim, çiftleştirdim. Bu kadar fazla oldular yani. Yumurtadan falan çıktılar. Bu ağaç bitti herhalde. Buraya da mı gidiyor? Ha, aşağı düştüm. Şimdi şunları da kırayım. Hemen. Ha, elma düşmüş. Çok iyi. Ama kim alacak onu? Acaba diyorum tavukları şuraya bir yere mi taşısam? Çünkü orada çok küçük oldu oranın, onların yeri. Burayı genişletsem falan. Öyle mi yapsam? Ya da hani tavukları şuraya taşısam, koyunlar orada kalsa. Koyunları ellemeyeceğim zaten. Onlar, onlar orada kalacak. Hayır hayır hayır. İki tane birden kaçtı. Masum saatlik neden iki tane bastı öyle? on dört tane mi? Oha. Ve elimizde baltaya taşımayalım bir tane. Yanlışlıkla bir vururuz. Bak arkadaşlar sekiz tane var şu an. yedi tane var. beş, iki tane attı. Aa, bir tane çıktı. Manyak çıktı. E bulduklarımı atacağım bundan sonra. E çıkın da ben kapıyı açayım. Ne yapacaksınız siz? Çıkacağınız mı? Ne yapacaksınız? Sen kal orada. Manyak. Aa, yumurtayı attım. Burada da bir yumurta varmış. Çıkmadı, boşver. Çıkmasın dışarıda zaten. üç beş tane tavuk var dışarıda. Şimdi şunları bir dönüştürelim. Ee, çit nasıl yapılıyordu? Böyle mi yapılıyordu? otuz tane yeter herhalde. Nasıl? What?
Bak tavuk ayağımın altından gezinme bak. Sizi burada ben yer yapmaya çalışıyorum, yuva yapmaya çalışıyorum. Ayağımın altına geziniyorsun ya. Arkadaşlar dar olduğuna bakmayın. Oraya doğru uzatacağım ama. Çünkü burada girişi kapatacak. Şu kadarlık bir şey yapacağım şuraya. Girişi kapatmasın. Biz de insanız. Biz de bir canlıyız yani. Bir açık bırakalım mı? Bakın arkadaşlar zombi burada bir yerde. Şuralara bir yere de aslında buradan zombiye bakabiliriz. Neden orada yakınlaştırma yok ki? Bunun sesi yakından gelirse bu yakında bir yerde. Ya da yakında bir yerde mağara var. Manyak orada çırpınıp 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 duruyor. Çırpınıp çırpınıp. Biz yemek yiyelim. Aa, koyunu nereye çıkarmış? Gelsene buraya. Nereye çıkarmış hayvanı ya? Arkadaşlar nasılsınız? Bu mu olsun? Şey iki tık tıklıyor. Nedense. Aa, orada da demirlerimiz kalmış. Arkadaşlar o zaman orada videomuzu bitirelim. Sonuna gelelim. yirmi dakika oldu çünkü. Bu kadar uzun olacağını beklemiyordum. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, videomu like etmeyi unutmayın. Yorum atarsanız da çok sevinirim. Bayramınız tekrardan mübarek olsun. Görüşürüz. Videolara devamı gelecek bu arada. Yani bu survival değil. Bayram özel bir survival'dı bu. Videoların devamı Craft Rise'da ve vlog tarzı ya da kutu açılımı tarzı videolar gelecek. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.